Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız, ne yapacağız? Tabii ki de Doors oynayacağız. Başka ne yapabilir ki bu Mistik Arda? Bugün Doors'ta yaşanan mistik anları izleyeceğiz. Kim lan? İskelete benziyor. Tam da önümde duruyor. Sanki öpüşüyoruz. Neyse. Şimdi bunu kenara bırakıp oyuna girmem gerek. Ve mistik insanlarla oyuna girmek istiyorum. Hele ki şu renkli insanla. Küçük adam, seninle oyuna girebilir miyim? <coughs> Bu da bir mistik an. Hemen bununla bir mistik oyuncu <laughs> mistik oyunumuzu oynayalım hadi. Daha mistik kişiler <laughs> oyuna katılması gerekiyordu. Ama katılmadı. Lan mistik adam gitti. Hayır mistik adam. Bekliyoruz bebeğim, bekliyoruz. Onayla. Ekibimizden bir mistik gitti. Ve o mistik en mistikimizdi. Sen mistik misin lan? Bu zaten aynı bana benziyor. Bakın ben de onun gibiyim. Bu ne demişse mistik mistik bakıyor her yere. Lan kafaya şey kapıya kafa atıyor. Kafa atmayacaksın oraya. Para atacaksın. Koca kafalı. Tamam. Hemen şuradan paramızı alalım. Para avcısı olduğumu söylemiş miydim? Tabii ki de söylemedim. Söyleseydim de duymazdınız. Çünkü ben Mistik Arda. Doors'ta mistik anlar. Hadi bakalım. En mistikiniz benim bu arada. Ekipten en mistik kişi benim. Lan bana da para versene. Oo, parayı al koş. Parayı al koş. Tam Türkiye'deki bir otel ha. Lan kapıyı açın. Kapıyı açın lan. Buradaki paraları ben çalayım bari. Mistikan. Türkiye'deki Max Otel. Lan sen ne vuruyorsun? Ne Allah Allah, ben de yaparım. Hadi. Hadi. Hareket yarışması istiyorsun dostum? Hareket yarışması mı istiyorsun? Hello diyeyim bari. Hello lan. Mistik. Mistik video çekiyorum diyeyim. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Ne dedin? Ese. İngiliz misin lan? Video çekiyorum lan. Video çekiyorum.
Video çekiyorum, anlamıyor mu? Ere falan diyor. Anlamadım valla. Ne dilinde konuşuyor anlamadım. Şuradaki paraları almak istiyorum. Oğlum, ya açamadım kapıyı, şuna bir bak ya, Allah Allah. Video çekiyorum diyorum. Anlamıyorsun zaten. Git bak. Ya bana ne, ben bir gideceğim ha. Açtı şu an. Sonunda yani. Oh, buradan mistik mistik. Tamam, para yokmuş zaten. Biraz ses açayım. Oyun ses gerektiriyor. İyi kulaklılar oynayabilir bu oyunu. Yoksa vallahi rush falan bizi yer. Aman aman. Maazallah. Yoksa canavar mı geliyor? O şey git, canavar var bence bunda. Bende canavar olabilir. Bakayım. Yok. Nereye gideceğiz? Lan biz nereye gideceğiz? Deli misin abi ya? Olamıyorum. Ben bu adamlar neden şeye düştüm? Hey. <gasps> Tamamdır. Ne? Ha. Şeyleri mi bulacağız karanlıkta? Çok güzel gerçekten. Dünyanın en güzel odaları. Hala adamdan uzak durmayayım. Mistik mistik. Mistik mistik yürüyorum zaten. Bu video çok mistik diyeceğim. Çünkü mistik bir video olacak. Çok şakacıyım. Ha ha ha. Hemen gir gir. Rush mı gelecek? Rush mı geliyor? Neden biz hızlı koşuyoruz? Kadar hızlı koşmamız normal mi? Aç lan kapıyı. Şu an. Lan bu her şeyi sömürmüş valla. Aç lan kapıyı. Lan. <gasps> Bismillah. Bismillah. Dokuzuncu kapı. Lan. Buradan gidecekmişiz. Ne haber? Ne haber kanka? Oo. Nereden? Şuradan mı gideceğiz? He. Buradan mı gidiyoruz? Tamam. Buradan gidelim hocam. Buradan gidelim. İlk oynadığımda Jack gelmişti. O gir valla, gir gir gir. Direkt sorgulamadan, hiçbir şey sorgulamadan gir valla. Maazallah. Rush gelir, paranızı çalar hocam. Aa, mistik mistik geldi, tamam. Aa, ben daha mistik olduğum için ondan kurtuldum. Videoda çok mistik sözü var. Ama ne yapayım? Çünkü mistik bir Arda oyun oynuyor şu an. Normal Arda bu kanala abone olmalılar diyor. Çünkü çok güzel bir video sizi bekliyor.
Lan hiçbir şey yokmuş. Lan. Paramızı çaldınız lan. Benim elimde hiçbir şey yok ki. Al lan. Ver lan şunu. Allah'ım yarabbim. Şu tabloyu da şuraya koyayım. Heh, tamam. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tuttum ucunu <laughs> döşeyelim abi. Nedense geldi bana aklıma. Neden bilmiyorum valla. Hop. Anahtar mı bulacağız yine ya? Ama yine de gündüz yani. Gündüz dediğimde sabah. Ona da şey yapmamız gerek. Neyse burada yokmuş. Lan nereden gideceğiz? Anahtar yok ya abi. Anahtar yok vallahi billahi. Burada var mı? Bunda da yok. Abi biz tüm kapıları sömürdük. Şunu girmemiş galiba. Allah. Kediler kavga mı ediyor? Hiçbir şey yok burada. Lan yara bandı var. Al bakayım yara bandı, tamamdır. Tamam abi. Nereden gireceğiz? Heh. Hadi bakalım. Girelim. Abi anahtarın üzerinde yazıyor zaten numara. Lütfen ya. Aç bakayım. Heh tamam. Biz kaçıncı kapıdayız? Ha ha ha. Ambush mu geldi? Ambush çok kötü şeyler olacak. Aa! Geliyor mu? Ambush. Geliyor mu? Abi çok korkuyorum. Çünkü hiç ambush geçememiştim. Abi çok korkuyorum. Altıma yapacağım. Kalbim küt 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 atıyor şu an. Ambush geri tepme. Ne? Saniyelerin içinde geri geliyor. Ambush'a karşı hayatta kal. Derken Ambush. Lan. <laughs> Arkadaşım Mehmet. Lan bir anda almış geliyor. <gasps> Altıma yaptım.
Hadi oğlum yarın sabah.
Arkadaşlar. Girelim bakalım.
Çok mistik bir andı şu an. Kalbim küt küt atıyor. Bu videoyu inşallah yükleyebilmişimdir. Abi ilk defa. İlk defa ambuşu geçtim. İlk defa. Vay be. Oh, neyse ki şey geçtik ya. Arkadaşlarım maalesef yollarını tamamlayamadılar ve Tahtalı köye gittiler. Para var mı? Para var mı? Para onlardan daha <laughs> önemli. Şaka yapıyorum. Para gerçekten çok önemli. <laughs> O parayı görünce ben. Neyse. Oh, arkadaşlarım benim. Üç. Mistik anı yaşamak istemiyorum bir daha. Zaten de rush gelecek. Ambush değil. O mistik anı yine yaşayacağımı sanmıyorum. Buradan gideceğiz dik. Kapıyı açalım. Lan kapı nerede? Kapı. Lan. Gideceğiz oğlum. Heh. Lan bu şu. Ne bu? Bu ne? Aha. Vallahi billahi S2 geçerim. Yani ben sadece annemin telefonundan S2 geçebiliyorum. Zaten annemin telefonundayım. Kendi telefonumdan S2 geçemiyorum <laughs> maalesef. Öyle bir şey var. İnşallah burada geçerim yani. Geçemediğim yerlerde olmuştu. Geçebilir miyim? Heyecan yapmazsam geçerim. Telefon sesini kapatıyorum. Heyecan yapmayayım diye bu. Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Sen mistik birisin. Sen dünyanın en mistik insanısın. Ve onu geçebilirsin. O çünkü senden mistik değil. Anlayabiliyor musun Arda? Mistikmiş. Vay be. Benden mistik çıktı. Sek tarafından yakalandım. Tamam hocam, boş boş konuşma ya. Allah Allah. Boş boş konuşuyorsun. Milletin aklını okuyorsun. Boş ver. Boş ver. Boş ver diyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Roblox'tan istediğiniz bir oyun var mı? Varsa söyleyin. Vallahi yani oynarım. Neden oynamayayım ki? Mesela kaç çalışma oyunu istiyorsanız oynayabilirim yani. Yoruma yazın. İstediğiniz bir oyun varsa benim oynamamı istediğiniz bir oyun varsa Roblox'ta söyleyin. Ben oynayayım.
Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben tekrar mı girsem lan oyuna? Yok ya. Yarın ben ne zaman girsem lan? Boş verin arkadaşlar. Hadi abone olun, like atın. Görüşmek Hoşçakalın demeyi unuttum da değil mi ya?